Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine elimde yaptığım bir yazma alışverişim var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, yeni bazı değişiklikler var, özellikle Payidar yazmada. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Ama videoma başlamadan önce, önce hangi sayfadan alışveriş yaptığımı söylemek istiyorum. Instagram üzerinden yaptım ben bu alışverişimi. Instagram'da Yazma Deryası sayfasından, e, yeni takip etmeye başladığım bir sayfa. Ürünleri de geldiğinde açıp kontrol ettim, memnun kaldım. Bu nedenle sizinle de paylaşmak istedim. Fiyatlar da uygundu. Özellikle Payidar İpek kumaşını yenilemiş. E, yani bilinen iyi markaların kalitesine ulaşmış ve fiyatı şu anda sadece on lira. Bence tanıtım amacıyla on liradır diye düşünüyorum şu anda. E, bu fiyatı kaçırmayın. E, önce alışverişimin faturalı bir şekilde geldiğini, yasal bir sayfa olduğunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Hemen paketimi beraber açalım. Yazmalarım bu şekilde. Payidar İpek'in yeni kumaşını çok beğendiğimi daha önce başka bir videoda söylemiştim. E, kumaşı beğendiğim için Payidar İpek'ten tekrar aldım on tane. Şimdi hemen onları açıp size göstermek istiyorum. Gerçekten hem kumaşını hem artık kokulu olmasını çok beğendim. Payidar İpek'i önceden de çok beğeniyordum ama şu anda gerçekten seviye atlamış durumda. Hemen açıp göstererek başlamak istiyorum. İlk önce şöyle lacivert zemin üzerine bir tane yazmasını aldım. Ee, birkaç hafta önce yine bu desenden alışveriş yapmıştım ve e, sizinle paylaşmıştım. Kokulu bir yazma, yumuşacık arkadaşlar. Kumaşı gerçekten yenilenmiş. E, kumaşın yenilendiğini dokunduğunuz zaman, elinize aldığınız zaman anlayacaksınız. E, Payidar İpek yazmanın tığlanmasıyla ilgili de daha önceden paylaştığım videolarım var benim. O daha önce paylaştığım videolarımda e, Payidar İpek de oyalamışım. Oyalayıp bitirdiğim yazmalar arasında merak edenler o videolardaki tığlamalara bakabilirler. E, hemen ikinciyi açmak istiyorum sizin için. İkincisi böyle vizon rengi üzerine. Yine markası Payidar İpek. Gerçekten kumaşı çok güzel olmuş. Ben kumaşı çok beğendim. Zaten kokulu bir yazmaydı, ipek bir yazmaydı ama dediğim gibi kumaş gerçekten seviye atlamış. Siz de Payidar İpek almayı, e, şöyle söyleyelim. Siz de kaliteli bir yazma almak istiyorum ama fiyatı da uygun olsun diyorsanız mutlaka Payidar İpek böyle seçenekler arasında olsun. Yazma Deryası sayfasını şimdi ziyaret ettiğinizde siz de bu sayfada benim burada gösterdiğim renklerin e, çok daha fazlasını bulabilirsiniz ve farklı desenler de bulabilirsiniz. İsterseniz düz renk seçenekleri de vardı. Daha uygun fiyatlı olan yazmalar vardı. Daha farklı desende olan Payidar İpekler vardı. Mutlaka Yazma Deryası sayfasını takip edin ve e, oradan e, yeni yaz, yeni çıkan yazmalara uygun fiyattan görme imkanı bulabilirsiniz. Hemen bir tane daha açmak istiyorum. Bordo zemin üzerine. Bu deseni çok beğendim ben. Hanımların çok sevdiği desenlerden bu da. Benim e, şöyle açıp göstermek istiyorum. Benim aldığım ama elimde çok çabuk, en çabuk biten desenlerden bu tüy desenler oluyor. Çok güzel bir deseni var gerçekten. Kim tasarlıyor bu yazmaların desenini bilmiyorum ama ipek eşarplarla yarışacak kadar güzel desenler çıkıyor. Yaz, oyalık yazmalarda, yenilerde. E, hepsini çok beğeniyorum ve Payidar İpek'i de daha önce hem oyaladım hem de kullandım. Kalitesinden memnundum. Şu anda çok daha kaliteli. E, bütün bu Payidar İpek yazmalara Yazma Deryası sayfasında e, tanesi on liradan ulaşabilirsiniz. Piyasadaki yazma fiyatlarından haberiniz vardır.
Kokulu ipek bir yazmayı bu fiyattan bulmak gerçekten, e, kaçırılmayacak bir fırsat diye düşünüyorum. Benden haber vermesi, belki ihtiyacınız vardır. Siz de alışveriş yapmak istersiniz. E, bu videonun altına hem Yazma Deryası sayfasının Instagram linkini bırakacağım, hem WhatsApp numarasını bırakacağım. Siz de Yazma Deryası'ndan sipariş vermek için tıklayarak kolayca ulaşabilirsiniz sayfaya. Ama bence Instagram'da te- takip edin. Instagram'da takip ettiğinizde yeni çıkan her yazmayı hemen, e, görme fırsatı bulabilirsiniz. Renkler gerçekten muhteşemdi. Özellikle sipariş alan arkadaşlar, e, siparişlerinde, e, toplu alışveriş yaptıklarında daha uyguna gelecektir diye düşünüyorum. Tuhafiyeden alışveriş yapmak daha biraz yüksek fiyatlı olabiliyor. Bu nedenle ben internetten alışveriş yapmayı tercih ediyorum. Bir de açık renk zemin tercih ettim. Şöyle göstereyim. Payidar İpek'in kokulu yazması gerçekten mis gibi kokuyor. Yumuşacık bir yazma. Ee, neden tuhafiyeden alışveriş yapmak yerine internetten alışveriş yaptığımı soranlar oluyor. Onlara da buradan cevap verelim. Yazma Deryası sayfasını tercih ettim. Çünkü tuhafiyeye gittiğiniz zaman, e, bütün desenleri, bütün renkleri açıp bakamıyorsunuz. Yani oradaki size yardımcı olan kişi de, e, yetişemiyor zaten ya da yetişse de bir noktadan sonra sıkılabiliyor. Ama siz Instagram'da Yazma Deryası sayfasını ziyaret edin. Orada bütün yazmaları tek tek bütün renklerini görebilirsiniz. Hangisine ihtiyacınız var ya da isteyen müşterinizle birlikte seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bence alışveriş yapması çok daha kolay oluyor. Alışverişim benim elime çok kolay ge-, geçti. Cuma günü sipariş vermiştim. Bugün günlerden, e, bugün günlerden pazar. Pazar günü elime ulaştı. Yani iki günde, üçüncü gün benim elime ulaşmış oldu bu yazma. Hemen açmak istiyorum diğer yazmamı da. Şimdi farklı bir desen. Bu desen de bence çok tutulacak. Geçen sefer de bu alışveriş, bu, e, geçen sefer de Payidar İpek alışverişimde bu desenden almıştım. Çok beğendim gerçekten. Şöyle göstereyim. Her çeşit oyaya yakışacak çok güzel eşarp gibi, çok, e, modern buldum. Çok hoşuma gitti benim, böyle klasik yazma deseni gibi değil. Yine markası Payidar İpek. Siz de Payidar İpek yazmaları Yazma Deryası sayfasında on liradan alabilirsiniz. Şu anda fiyatı bence çok uygun. Siz de mutlaka, e, bakmalısınız diye size hatırlatmak istiyorum. Siz de sayfayı ziyaret ettiğinizde arkadaşlar sadece oyalık yazma değil, şal, koton eşarp gibi diğer ihtiyaçlarınızı da sayfadan karşılayabilirsiniz. Çok güzel şalları var. Ben bir tane de şal aldım. Birazdan onu da göstereceğim size. E, koton eşarpları var. Çok güzel. Fiyatları koton eşarplar da çok uygun. E, aynı şekilde düz renk düşünenler için birçok markanın düz renk yazması da vardı. Hem Payidar İpek'in hem de Berivan'ın, yani değişik fiyatlarda size hangisi hitap ediyorsa ona göre seçim yapabilirsiniz. E, bu elimdeki de yine çok güzel bir desendi. Bir tane daha açmak istiyorum. Bu elimdekine benzer. Şöyle koyu renk açmak istiyorum.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten bu renk çok güzel bence. Ben çok beğendim. Çok ağır bir rengi var. Çok hoşuma gitti. E, hem zeminin renkli olması, üstündeki renklerle uyumu, her şeyini çok beğendim. İpek türünde kokulu bir yazma. Tereddüt etmeden alabilirsiniz. Piyasadaki polyester yazmalar gibi değil. Polyester değil zaten. Aklınızda bulunsun. E, ve bu yazmayı e, Yazma Deryası sayfasında şu anda on liradan bulabilirsiniz. Fiyatlar çok uygun. Yazmanın kumaşı yenilenmiş. Benden haber vermesi, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Bir tane daha açacağım hemen. Şöyle göstereyim. Ben bu alışverişimi yaptıktan sonra sayfaya yeni eklenen ürünler olmuş. Ee, o yeni eklenen ürünlerde de aklım kalmadı değil. Daha değişik desenler de eklenmişti. Bir dahaki alışverişimde inşallah daha farklı desenler de size gösterebilirim. Ee, ben şu anda iki desenin değişik renklerini gösterdim ama benim gösteremediğim ama sayfada mevcut olan bir sürü rengi vardı. Siz de Instagram'da Yazma Deryası sayfasını takip ederek bütün renklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hepsini birden görebilirsiniz. Kendi ihtiyacınıza göre seçiminizi yapabilirsiniz. Ee, ben Payidar markayı tercih ettim. Payidar marka kumaşını yeniledi. Tekrar söylemek istiyorum. E, Yemeni yazma sayfasından kumaşını yenilediğini bildiğim için on tane yazma sipariş etmiştim. Yazmalarım geldi. Çok memnun kaldım gerçekten. Yazmayı zaten beğenmiştim. Daha önceki başka bir siparişimde e, hoşuma gitmişti yeni kumaş. Ama Yazma Deryası sayfasından gelen ürünlerde de herhangi bir şekilde bir sıkıntı yoktu. E, yazmaları size göstermeden önce teker teker açıyorum ve kontrol ediyorum. Memnun kalmadığım alışverişimi zaten sizlerle paylaşmıyorum. Bu da benim yine memnun kaldığım bir alışverişimdi. Bu nedenle tavsiye ediyorum. Ben problem yaşamadım. Ee, İnşallah siz de problem yaşamadan alışveriş yapabilirsiniz. Ee, hemen şöyle açıp göstermek istiyorum yine. Bu da aynı desenin. Deseni çok beğendim. Yani bana hep e, YouTube'da videoları paylaşırken altında yorum yapıyorlar. Bu yazmaları nereden buluyorsunuz? Bizim buralarda hiç böyle yazma yok falan yazıyorlar. İnternet üzerinden sipariş veriyorum. Orada da belirtiyorum internet üzerinden sipariş veriyorum diye. Siz de e, benim daha öncesinde de yaptığım alışverişlerimi de nedeniyle birlikte e, YouTube'da bulabilirsiniz. E, bu da Yazma Deryası sayfasından yaptığım bir alışverişti. İlk kez yaptığım ama memnun kaldığım bir alışverişti. Yazmalar çok güzeldi, fiyatlar çok uygundu. Sizin de hem Yazma Deryası'nı takip etmenizi öneririm hem de alışveriş yaparken güzel seçenekler arasında, güvenilir sayfalar arasında aklınızda bulunmasını hatırlatmak istiyorum. Bir tane daha kaldı, onu da açayım. Şimdi bu renkte, bu desende genelde koyu renk tercih ettim ama bu da açık renk olanı. Açık rengi de çok güzeldi. Hemen açıp göstermek istiyorum. Yazmalar çok güzeldi. Gerçekten çok beğenerek satın aldım. Bu da yine Payidar İpek. on tane Payidar İpek kumaşının yenilendiğini bildiğim için hepsini Payidar İpek sipariş verdim. Siz de bence bu kumaşa dokunduğunuzda, yakından gördüğünüzde eminim benimle aynı fikirde olacaksınız. Piyasadaki en kaliteli yazmayla şu anda hiçbir farkı yok. Ben çok beğendim gerçekten. E, son bir tane de şal almıştım. Şalımı da göstermek istiyorum size. Pamuk şal siz kullanıyor musunuz bilmiyorum ama ben günlük yaşamda pamuk şal kullanıyorum.
Şöyle göstereyim. Böyle lacivert zemin üzerine oldukça geniş bir şal bu da. Açıp şöyle göstermek istiyorum. Eni şöyle. Şöyle açacağım. Bunu da açıp koymuştum ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Oldukça geniş, yani gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Pamuk olduğu için de yazında kışında gayet rahat bir şekilde kullanılıyor. Bu şalın da yine birçok rengi vardı. E, şaldan bir tane aldım. Fiyatı tekrar söylemek istiyorum. Yazmalarım on liraydı ama şalım e, on üç buçuk liraydı arkadaşlar. Bilmiyorum şal fiyatlarından haberiniz var mı? Fiyatı gayet uygun olduğu için ben tercih ettim. Siz de Yazma Deryası sayfasında hem yazmaların hem de şalın daha farklı renklerini bu fiyattan bulabilirsiniz. E, stoklar tükenmeden bence sayfayı ziyaret edin derim ben. Çünkü genellikle e, videoların altında şu şekilde yorumlar oluyor. Mesela on gün on beş gün sonra sayfayı ziyaret edenler bu ürünlerin stoğunun tükendiğini gördük diyorlar. Ama videoyu izlediğinizde ihtiyacınız varsa hemen e, sayfayı ziyaret ederseniz hemen bulabilirsiniz. Şöyle bir geriye doğru da göstermek istiyorum yazmalarımı. Hepsi Payidar İpek'ti. Payidar İpek'in yeni kumaşına gerçekten hayran kaldım. Fiyatı da sadece on liraydı. Bu nedenle on tane sipariş verdim. E, kapıda ödeme yapabiliyorsunuz isterseniz, isterseniz kartla ödeme yapabiliyorsunuz. E, ben bu sefer kargo ücreti ödedim ama e, belli bir sınırı geçerseniz e, iki yüz elli T L'yi kargo ücreti ödemeyeceksiniz. Ben benimki o kadar fazla tutmadığı için on lira ben kargo parasını ödedim. Ama tuhafiyeden yaptığım alışverişlere göre on lira kargo parası ödemek ödesem bile yine de fiyatı çok uyguna geldi. Hemen diğerini de açıyorum. Çok güzel oyalar kenarında. Düşünüyorum bu yazmalarımın hepsini beğenerek seçtim. Siz de sayfayı ziyaret ettiğinizde hem bunları hem de bunların daha birçok rengini bulabilirsiniz. Bu desenlere bayılıyorum. Çok beğendim bu deseni. Şöyle diğerini de göstermek istiyorum. Hepsi birbirinden güzel. İnşallah kenarında birlikte güzel örnekler paylaşmak nasip olur. Bu şekildeydi. Siz de Instagram'da Yazma Deryası sayfamız, sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Benim de takip ettiğim ürünlerinden, e, ürünlerini yakından takip ettiğim ve yaptığım alışverişten de memnun kaldığım bir sayfa oldu. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Şimdiden alışveriş yapacak olanlara hayırlı olsun diyelim. İnşallah kenarını birlikte oyalayalım. Kolay gelsin kenarını oyalarken de. E, hem sayfanın Instagram linkini hem de WhatsApp numarasını WhatsApp'tan sipariş vermek isteyenler için videonun altında açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan e, sayfaya daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun.